w w w nokta türkidare nokta net.
Kocaeli'de silahlı saldırıda öldürülen lise müdür yardımcısı Mahir Çoğaç'ın cinayet zanlıları yakalandı.
İdarenin kalbi.
Cinayetteki sır perdesi de aralanmaya başladı. Çoğaç'ın cezaevinde olan kardeşi yüzünden öldürüldüğü, cinayetin de o söylendiği gibi ilk zamanlar görgü tanıklarının ifadelerinde olduğu gibi on yedi yaşında bir tetikçiye işletildiği öne sürüldü. Şehir dışından geldiği de biliniyordu. Müdür yardımcısı görev yaptığı okulun bahçesinde gözyaşlarıyla son kez uğurlandı.
Cinayetin eğitimle, okulla, öğrencileriyle hiçbir ilgisi yoktur. Bunu özellikle vurgulamak istiyorum.
Pusu kuran zanlı gözünü bile kırpmadan tetiğe bastı. Lise müdür yardımcısı başından vurularak hayatını kaybetti. Görev yaptığı okulun bahçesinden son kez uğurlandı.
İyi bir babaydı, iyi bir eğitimciydi. Ama kendisiyle hiç alakası olmayan, kendisinin herhangi bir suçu günahı olmayan bir cinayetle maalesef öldürüldü.
Kocaeli'de bir lisenin müdür yardımcısı Mahir Çoğaç sabah evinden okula gitmek için çıktı. Katili de o sırada pusuda bekliyordu. Emniyet kemerini taktığı sırada saldırgan tetiğe bastı. Müdür yardımcısı kanlar içerisinde kaldı. Zanlı olay yerinden kaçtı. Mahir Çoğaç ağır yaralı olarak hastaneye kaldırıldı ancak kurtarılamadı. Çok geçmeden Çoğaç'ı vuran zanlıyla ona yardım eden bir kişi yakalandı. İki cani de gözaltına alındı. Silahlı saldırının Mahir Çoğaç'ın cezaevinde olan kardeşinden kaynaklanan bir aile husumeti nedeniyle gerçekleştirildiği belirtildi. Cinayetin Adana'dan gönderilen on yedi yaşında bir tetikçiye işletildiği öne sürüldü.
Bu cinayet tamamen dış kaynaklıdır. Aileler arasında olan bir husumetten kaynaklandığını düşünüyoruz ama hocamızın alakası yoktur. Bir öğrenci öğretmen cinayeti asla değildir.
Mahir Çoğaç'ın görev yaptığı okulun bahçesinde tören düzenlendi. Eşi Asiye Çoğaç'la çocukları, tüm öğrenci ve öğretmen arkadaşları da oradaydı. yedi yaşındaki minik kızı babasının fotoğrafına bakarak annesine sarıldı, gözyaşı döktüler. on yaşındaki Enes ve Meryem babalarının cenazesinde en ön sırada saf tutarak cenaze namazına katıldı. Çoğaç son vedasının ardından toprağa verildi.
Lillahi Teala Fatiha.